İyi günler arkadaşlar. Yeni bir ürünle beraberiz. Bu ürün nasıl çalıştığı, ne işe yaradığı ile ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Bazılarınız belki biliyordur, bazılarınız belki bu konuya aşikar değildir. Bu Unit'in UT673A batarya tester'ı ve bataryanın iç direncini, şarjını ve bunun gibi bize bataryanın sağlığını gösteren değerli bilgiler veriyor. Normalde pilimiz yok. Bataryadan aldığı şarj ile çalışıyor. Yani bataryamız iyice bitmeye yakınsa ya da bitikse bunu kullanamıyoruz. Zaten bitik bataryaysa da nafile <laughs> kurtarmamız zor. Şimdi batarya, crank, charge, data, setting, about demiş. Batarya dediğimiz batarya testi. Crank normal aracın ya da artık bataryanın bulunduğu, onu şarj eden modülün sağlığını ölçüyor. Bu da şarj durumunu ölçüyor. Yani şarjın ne kadar iyi yapılıp yapılmadığını. Settings dediği dil seçimi, data yaptığımız son ölçümlerle ilgili bilgi veriyor. About diye makine ile ilgili bilgiler. Şimdi burada batarya bölümünü Enter'a basıp seçiyoruz. Artık karşımıza AGM, EFB, JL batarya, normal batarya çıkıyor. Bizim bataryamız normal batarya diye işaretliyoruz. Burada da standart, hangi standartlara göre test edeceğini soruyor. Biz AH'a göre yapacağız. Çünkü 7 amper hour diye işaretli zaten. Enter'lıyoruz. Şu an teste başladık. Bakalım sonucumuz ne çıkacak. %89 SOC %100, 12.85 volt, 85 amper. İç direncimiz de 35.65 ohm'da. İç direncimiz biraz yüksek çünkü bunun data sheet'inde 30 ohm iç direnç var diye hatırlıyorum. Diğer durumları 85 amper olması, 12.85 volt olması ki ne zamandan beri pek şarj ettiğim bir batarya değil. Bir voltaj ölçümünü biz de yapalım. 12.85 demiş. 12.73, 74. Şu an tabii kendisi de pil tükettiği için büyük ihtimalle biraz daha az gösteriyor. 12.75. Evet.
Ve bataryamızın durumunu burada kırmızı olsaydı kötüydü. Sarı durumu orta, yeşil olduğu zaman da durumu iyi anlamına geliyor bataryamızın. Şurada arkada şöyle elle tutma yerimiz var. Bu şekilde elimizde düşmesin diye tutabiliyoruz. Bunu biraz daha gevşetebiliyoruz istersek. Ya da bunu tahminim hani elimize, kolumuza da hani şöyle geçirip kolumuza da takabiliyoruz. Çünkü elimizde hani taşıyamayabiliriz belki. Çok güzel. Yani benim hoşuma gitti. Çıktık. Bu crank olayını da göstereyim. Start engine diyor. Motor çalıştırıyorsunuz. Motor çalıştırdığınızda cranking test değil, crank test ediyor. Tabii şu an olmadığı için yapamıyoruz. Bu da şarj etme aşamasında start engine, press enter to continue charging test, şarjı ne kadar doğrulukla yapıldığını kontrol ediyor. Şimdi buradan tekrardan çıkalım. Ve diğer bataryamızı da ölçelim. Tekrardan taktığımızda elektriği buradan alıyor. Elektriği buradan aldığı için de eğer şarj tamamen bitmişse dediğim gibi çalıştırmamız çok zor. En azından bir miktar şarj etmeye çalışmak lazım belki. Ya da içine su koyduğumuz zaman hani suyu komple bitmişse o zaman birazcık daha hani şarjlanıyor ya bataryalar. Belki o şekilde yine çalıştırılabilir. Şimdi burada yine Enter tuşuna basıyoruz. Bastım, almadı, pardon. Normal bataryayı seçiyoruz. Diyelim ki jel batarya. Jel bataryamızı seçtik. Yine standartları soruyor bize. Hangi standartta ölçüm yapacağımızı. Mesela daha önce amper hour'da yapmıştık. SAE. SAE'de bir deneyelim mesela SAE. Bir de MCA, bir dakika, CA'ydı galiba. Heh. Bu da amper olarak başlangıç, yani maksimum çıkabildiği amper değeriydi yanlış hatırlamıyorsam. Bununki 90'larda diyebiliyorum. Az önce bizimki 85 göstermişti. Bunu onun üzerinden yapıyor. MCA neymiş bakalım. Bu da onun benzeri yine tahminim. BCI'ye bakalım. Bunlar hep amperle ilgili büyük ihtimalle. SAE bu da yine işte standartlarını değiştiriyor.
Set rating 300 amper. Bu normal herhalde. Start aküler, start stop akülerle ilgili değil. Bu da amper, saat amper. Bizim en ideal herhalde şu şekilde yapmamız. Çünkü 7 amper olduğunu biliyoruz. Şurada yazıyor. 7 amper hour. 12 volt 7 AH yazdığı için base 20 hour. O yüzden dolayı hani bildiğimiz değer üzerinden gidip bunu da test edelim. Şimdi burada da yine SOH 89, SOC %100, 85 amper, 12.78 volt, 35.65. Hemen hemen ötekiyle çok yakın değerler. Zaten ikisi beraber kullanılan akü olduğu için aynı durumdalar hemen hemen. Güç kaynağımızın, bilgisayar güç kaynağımızın, ya daha doğrusu elektrikler gittiği zaman elektrik veren güç kaynağımızın bataryaları. Ben de daha önce bunları test edebilmek amaçlı almıştım. Belli aralıklarla sağlıklarına bakmak gerekiyor çünkü. Şimdi bir de normal bir ölçelim bakalım voltajımızı da tekrardan. Şu akümüzü de ölçelim, nedir ne değildir. 12.68 dedi. Burada 78, orada 68. Yani 69, 70. Kendisi de birazcık bir şey çektiği için büyük ihtimalle ondan şu an düşük gösteriyor. Biraz elektrik çektiği için diye düşünüyorum. Şimdi komple ikisini de çıkaralım bakalım. Şöyle her ikisini de sırayla bir daha bir ölçeyim. 12.78, 12.71. Yani durumları fena değil. Daha önceden tabi bunların içini açtığımız için o aküler şey yapmış. Kapaklar bakayım. Props yapacak mı? Yok, yapmadı. Ama böyle olduğu zaman susuz kaldığı anlamına geliyor esasında normalde. Ha, suyu var içinde. Evet. Şuradan baktığım zaman şöyle bir oynuyor. Bu birazcık zor çıkıyor. Yapıştırılmış olduğu için akülerle ilgili de bir çekim yaptığım zaman sizlere bununla da ilgili bilgi aktarırım. Evet arkadaşlar.
Son olarak da şöyle bir kablo uzunluğunu göstereyim size az çok. Bakıyoruz hemen hemen şöyle bir 70, 60, 70 santim gibi. 70 santim rahat var. Yani yeterli. Normalde bir akünün başına gittiğimiz zaman elimize şunu aldık. Elimize ya da kolumuza taktığımız zaman iki elde daha rahat çalışacağımızı düşünüyorum. Yani elimizin üstüne biraz şurasını gevşetip elimizin üstüne takarsak şöyle açılıyor çünkü şuradan. Ve biraz daha gevşeyebiliyor, isterseniz böyle gevşetebiliyorsunuz. Yani şunu şöyle şu şekilde kavramak bakımından şöyle şurasını gevşettiğimiz zaman şu şekilde ya da şöyle daha da iyi olacak herhalde, daha rahat olacak tahminim. Şöyle elimize alıp elimizde çalışabiliriz. Şunları tık tık takacağız hemen. Bunu buna buna buna. Evet. İsteyenlere, ihtiyacı olanlara tavsiye ediyoruz. Oldu. Herkese çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Olumlu ya da olumsuz yorumlarınız varsa bekliyorum. Aynı zamanda hoşunuza gittiyse de üye de olabilirsiniz. Buna benzer içerikler yapmaya çalışıyorum. İyi günler.